Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Zeynep'in benim hakkımda, benim kanalımın hakkında yaptığı bir videosunu izleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi aboneliklerden Kardan Kral diyoruz. Bakın burada iki görüntülenme bir saat önce diyor. Bu videoyu bu, bu videoyu izleyeceğiz.
Arkadaşlar merhaba, size bir kanaldan bahsedeceğim. Pro Mehmet arkadaşlar. Gerçekten e, güzel bir kanal. Gerçekten güzel videoları var arkadaşlar. Hatta e, yeni atmış bir videosunu da izleyelim. Bakın arkadaşlar, gerçekten güzel videoları var. Mesela yani oyun videoları var. Şunu açayım. Videoları var arkadaşlar.
Arkadaşlar bir dakika on bir saniye bir video.
Abone olabilirsiniz ve arkadaşlar işte
Bu arada otuz sekiz abone olduk. Ne ara olduk? İki kişi daha abone olmuş arkadaşlar bize.
abone yolunda gidiyoruz.
Benim ondan daha çok abonem var.
otuz üç abone arkadaşlar. Ve Pro Mehmet arkadaşlar otuz sekiz abone. Abone olun. Evet, ikimize de. Bay bay.
İyi alamamışım o yere. Arkadaşlar. İyi alamamışım o yere. Kardan Kral'ın da güzel videoları var. Aslında. Arkadaşlar benim videolarda zaten bazen yani e, şeylerim çıkmıyor. Seslerim. Ben gıcık oluyorum zaten ben de. Ha? Neyse arkadaşlar. Bu ne ya? Neyse arkadaşlar. Bugünlük diyorum, bir video daha çekeyim. Bu videom bu kadardı ve hoşçakalın. Bay bay.